Eski Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi İYİ Parti Grup Başkan Vekili Ayhan Ayvaz yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Önce Canik'te, ardından Atakum'da ve aynı zamanda da Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Grup Başkan Vekilliği görevim süresince hem partim hem hemşerilerimiz için var gücümle çalıştığım zaman zarfında tüm çabalarımın sonucunda partimle benimle aynı fikirde olmadığını gördüm. Partimizle bu fikir ayrılığımızdan dolayı kalkındırma ve gelişmekte, geliştirmek için büyük projeleri hayata geçirmek adına bugün İYİ Parti'den ve İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Başkan Vekilliği ve tüm görevlerimden istifa ederek belediye meclis üyesi arkadaşlarım başta olmak üzere tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtiğimizi siz değerli dostlarımız ve hemşerilerimizle paylaşmak istiyorum. Bu kararı almak takdir edersiniz ki başta ben ve yol arkadaşlarım adına hiç mi hiç kolay olmadı. otuz bir Mart yerel seçimlerinin ülkemizin geleceği adına bizlere büyük tarihi sorumluluklar yüklediğine inanıyoruz. Bu çerçevede Atakum seçmeni Atakum'a, ranta ve betonlaşmadan başka bir şey vaat etmeyen A K P adayı ile onun aynı zihinsel köken, kökten gelen ve geçmişte Atakum'u rant ve beton siyasetiyle yönetmiş başka bir aday arasında kalmamalı. Atakum'un kaderi bu kişilerin inisiyatifine bırakılamaz. Atakum bu kişilere emanet edilemez. Biz bugün İYİ Parti Atakum ve Samsun Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Başkan Vekili ben kamu hukukçusu Doktor Ayhan Ayvaz, Üst Kurul Delegesi ve Atakum Belediye Meclis Üyesi İktisatçı Özlem Danışman, gene İnşaat Mühendisi Atakum ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyemiz Füsun Uzun'la birlikte tavrımızı Atakum halkımızdan yana, gençlerimizden, kadınlarımızdan, yaşlılarımızdan, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızdan, velhasıl Karadeniz'imizin göz bebeği olan Atakum'un Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Serhat Türkel'den yana koyuyoruz.
Bir dakika bir şey yapın. Beraber bir fotoğraf alalım.